Objektif.
Bugün Haliliye İlçe Teşkilatı olarak arkadaşlarımızla birlikte Karaköprü Belediye Başkanımız Sayın Metin Baydilli'yi ziyaret ettik. Çalışmalarla ilgili kendisinden bizzati istişarede bulunma fırsatını yakaladık. İnşallah Metin Baydilli ile birlikte diğer meclis üyelerimiz ve ekiple birlikte Karaköprü gitgide daha daha kalkınaraktan daha güzel günlere ilerleyecektir. Biz de bu doğrultuda kendi fikirlerimizi, beyanlarımızı kendilerine ilettik. Sağ olsunlar bizi kabul ettiler. Kendilerine başarılar diliyoruz. Teşkilatım adına ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Evet, <clears throat> bugün Şanlıurfa'mızın en büyük ilçesi olan Haliliye ilçemizin ilçe başkanı, yürütme kurulu üyeleri, yönetim kurulu üyeleri ve mahalle temsilcileriyle birlikte bizi ziyaret edip şeref verdiler, onurlandırdılar. Tabii burada Haliliye ilçesi Karaköprü'nün komşu ilçesi ve fikirleri bizim için önemli olduğu için burada Karaköprü hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Kendi Karaköprümüzde yapılan projelerle alakalı onlara bilgiler sunduk. Kendi fikirlerini beyan ettiler. İnşallah Şanlıurfa'mız hak ettiği yere gelecektir. Biz Karaköprü olarak elimizden geleni yapıyoruz ve Haliliye'nin bitişi olarak Haliliye'nin çalışmalarını da buradan bir komşu olarak izliyor ve memnuniyetle takipçisi oluyoruz. İnşallah Şanlıurfa'mız, Karaköprümüz, Haliliye'miz, Eyyubiye'miz ve tüm ilçelerimizle birlikte Şanlıurfa'mız Güneydoğu'nun incisi haline gelecek, hak ettiği yerlere gelecek ve Türkiye'nin de gerçekten önünü açacak buradan oluşumlar olacak, yatırımlar olacak. Ben buradan Haliliye Teşkilatı'na bizi ettikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Başkanım. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.